Arkadaşlar merhaba. Artan iş yükümüz sebebiyle cihazlarımıza yeni eklentiler yaptık. Burada jel aküler var gördüğünüz gibi. Jel akü şu anda yurdun her tarafından yağıyor, geliyor yani bana. Burada var, orada var. Bu cihazlardan bir tane verdi arkadaşlar. Şu anda adedini dörde kadar çıkardık. Mecburen çıkardık çünkü yetişemiyoruz arkadaşlar. Yani bayağı bir talep var. Ondan dolayı yetişemiyoruz. Hala bunların deşarjları devam ediyor. Kapasite cihazlarımızı üç tane daha aldık. Akü kapasite cihazı. Onları da adetini arttırdık. Yakında onları da takacağım yerine. Yani arkadaşlar korkunç bir şey var yani. Talep var. Artık yetişmekte zorlanıyorum yani tek başıma. Burada yapmış olduğum elektrik bisiklet aküleri bunlar hazır. Bunların üç tanesini sağlama çıkarttık. Sıfırına çektik ama iki tanesi sıkıntılı, iki tanesinin değişmesi gerekiyor. Sonuçta elimizde Musa'nın asası yok. Emek veriyoruz. Üç tanesini sıfırına çekip kurtardık. Gene adam karlı. Yani şu anda adam gene karlı yani arkadaşlar. Olay bu. İşimizin başındayız arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Rızkımız var. Rızkımız yurdun her yerinden geliyor. Çok şükür. Herkese ve herkes kesime hayırlı işler diliyorum. Böyle e, paylaşmak istedim arkadaşlar işte ne yapıyoruz, ne diyoruz. Takipçilerimiz var. Hani vefalı takipçilerimiz. Onlar bizi merak ediyor. Sağ olsun telefonla arayanlar falan da oluyor bizi. Böyle arkadaşlar. İşi hakkıyla helal yapan, dürüstçe çalışan her insan kazanır arkadaşlar. Bu benim size tavsiyem. İşinize hile katmayın. Dürüstçe çalışın. Rızkınız her yerden gelir.